Ve herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün Minecraft Survival'da iksir yapmayı deneyeceğiz. Tık inşallah olur. Bir iksir yapalım artık. Şimdi bize bize üç tane cobblestone. Ee, şurada da galiba bir tane blaze, yes. Şöyle tamamdır. Brown. Bunlarla simya standı yapıyoruz. Böyle bir şey. Bu geliyormuş. Okey, güzel. Tek vuruşta da kırılıyor. Şimdi bize cam lazım. Cam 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 cam. Cam lazım, cam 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 lazım, cam cam cam. Cam yok mu la? Hiç. Hiç mi yok? <clears throat> Yukarıda var mı cam? Burada olmaz zaten. Burada chest'imiz yok. Nope, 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 nope. Gariban blok. Harbiden gariban. Aa, Allah, cam yok. Kum da yok. Aa, kum var. Kum var. Kum varsa şöyle. Nope, o değil. Ha, doğru. Siz üç tane yok. Bir dokuz tane ısınsın. Biz bunlar ısınana kadar birazcık böyle gezinelim. Don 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 don. Oldu, şunu koyayım. Doğru. Şunu koyalım öncelikle bir. Tüf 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 tüf. Şimdi şunu şöyle nereye koyalım? Şöyle şuraya koyalım. Gördüğünüz gibi bize pıttır isteyecek. Dört tane oldu. Şöyle küreği alıp da yapalım en kolay. Üç tane yetiyormuş la. Neyse, üç tanesini de şuraya koyalım. Şimdi. Hmm, ben neyle neyle onları öğrenip geliyorum. Ve her şeyi öğrenip geldim. Şimdi öncelikle şunlardan şöyle oluşturuyoruz. Şunun yanına şunu koyunca değil mi? Sanki böyleydi. Şunu yarısının yarısını alayım şöyle. Karpuz tohumu yetiştiririm en azından. Üst. Tamam.
Böyle değil miydi bu? Böyle mi? Böyle. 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 Nasıl la? Böyle geliyor. Nugget'mış ya. God nugget'mış. Allah'ım. God nugget. Tamam işte. Birer tane mi yapıyoruz Allah'ım? Allah'ım çıldıracağım. Neyse ya. Uf, ben karpuz yapamıyorum. Ha. Allah'ım. Neyse hız iksir yapalım bari. Hadi. Ha doğru, su doldurmamız lazım. Zır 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 zır. Tamam şimdi koyalım. Yap. Zar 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 zar. Nasıl olmadı? Olması lazım. Başarısız mı oldu? Bari içelim de boşa gitmesin. Allah Allah. Şu şeylere bakalım. Ah dur, şunlar büyümüş. Hadi büyüsün onlar daha devam etsin de. Aa dur, toplayabiliyor muyum? Tamam. Yok.
Şunları da bir ekelim. Tamam, bu kadar da kalsın bende bari. Şeker yaparım. İksirci kardeş, neden almıyorsun? <sighs> Şimdi olayı çözdüm beyler. <clears throat> Şimdi tamam. Önce garip bir iksir yapmamız lazımmış. Garip iksir. Garip iksir yapabilir nasıl? Ha. Neler vardı yanımızda? Şimdi bir tane koy. Tamam, bunlar şimdi garip iksir, garip iksir oldu. Ondan sonra bunlara tık atıyoruz. Da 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 hız oldu. Şimdi ben bunlardan bir tanesini böyle daha fazla yapmak istiyorum. Hangisiymiş daha fazlası?
Daha fazla. Ne? Artış mı oldu? Evet, artış oldu galiba. Ve zaman... Ha. Evet, level atladı. Mantıklı. O zaman bununla mı zamanı artıyordu? Bakayım, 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 bakayım. <laughs> Ve zamanı arttı. Şimdi mayalı şey nasıl yapılıyordu? Böyle miydi? Aa, şey nerede? Mantar, beyaz mantar, beyaz mantar. De büyük ihtimal buydu. Yok bu değilmiş. Neydi? Bu mu? Yok bu da değil. Bu. Da değil. O zaman bu. Yes. Mayalı örümcek gözü. Buna da bunu katalım. Ve uyuyalım. Yine yavşaklık diyor adam. <laughs> Yavşaklık diyor. Yavaşlık iksiri de yaptık be. Evet, ben gideyim. Şimdi şunu alıyoruz ve şunu alıyoruz. Bize bir tane bunlar veriyor. Şimdi mayalı mıydı? Gel. Şimdi bunu koyuyoruz. Nether wartları koyuyoruz üstüne. Hadi koçum. Ben bu arada çiftliklere bakayım. Dın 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 dın. Ne? Kolay olsun.
Olmuş mu? Tamam, garip iksirimizi yaptık. Bunun üstüne bundan koyuyoruz. Bir tane mayal yapayım. Mayayla örümcek gözü. Nasıl yapılıyordu bak yine unuttum. Hmm. Hı? Ha, şekerli. Bir tane mayayla göz yapayım. Başka ne gerekiyordu? Tamam, diğerleri de var. Hop. Hop geldim. <sighs> Şimdi şu tohumu şuraya direkt bir cici. Elimdeki gereksiz itemleri atayım. Hmm. Sen git mesela. Ne bileyim. Tamam, yeter. Şimdi ateş dirençlerini alalım. Şunu koy. Bir de üstüne şunu koyalım. Bakalım ne olacak. Yavaş. Ha. Yavaşla uzadı. Tamam. İki tane yavaşlık iksirimiz oldu. Güzel. Şimdi bunu koyalım. Üstüne bundan koyalım. Olacak bakalım. Büyük ihtimalle zamanla yükselecek. Ama olsun, onu da yapalım. Evet, zamanla yükseldi. Şimdi şunu alalım. Hiçbir şeysiz ve şu ışık tozundan katalım. Işık ışık ışık tozundan katalım. Hiç gerek kalmadı fazla sanırım. Neyse. Yapalım bundan bir tane daha. Üç tane daha. Siz şöyle, şöyle. Bir tane daha simge alayım. Hı, güzel. Havada duruyormuş. Şimdi sizleri yapalım. Bir tane ne gerekiyordu? He, Nether Wart gerekiyordu. Sen olmuşsundur. Olmadı mı?
Neden olmuyor? Bunun leveli yok mu fazla? Hmm. O zaman şöyle. Pıç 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 pıç. Neyse içmedim şimdi. Çevirttik iksiri. sekiz dakika. Yok, hız, hız ne hız? Ha, bu hız doğru. <sighs> Şimdi şunun üretmesi tamam bitmiş. Sonra ne katalım, ne katalım, ne katalım. Şimdi bunun üstüne bundan koyalım. Biraz daha cam ihtiyacım olacak. O yüzden ısıt kum. Şunları biz yaparken. Yenilenme. Regeneration. Regener rejenerasyon. Ha. Regen, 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 oldu. Şuna bakalım. Yap. Siz alalım. Şimdi bunun üstüne şu regeneration'a ışık tozu tak. Tamam. Sen rejenerasyona kızıltaş tak. Camlar. Okey. Okey. Üç tane daha cam şey yaptık. <sighs> Sen bitmişsindir. Yap. Yenilenme iki. Seviye ay bir dakika yirmi iki. Yenilenme şey arttı. Şimdi bir tane daha regeneration lazım. Hiçbir şeysiz. Şunu alalım. Üstüne bir tane daha maya atalım. Bir tane daha maya. Nasıl, neye koyuyorduk? Bak yine unuttum. Bu muydu? Heh, şeker doğru. Mayalı. Tamam. Maya. Şimdi. Yok. O değil. Heh. Siz şöyle dikelim. Siz şöyle gidin. Tamamdır. Oluyorsunuz değil mi? Neden olmuyorsunuz? Aa doğru, su. Su gerekiyor sizin için de. Ay modları gözüktüler. Tamam. İnventor doldu ama pek gereksiz bir şey değil. Zayıflık bir dakika. He. Hmm, dört lira atalım.
Seni alalım. Şimdi üstümü boşaltmam lazım. Sen de git. Heh, şimdi su. Su şişelerini koyalım. Tamam abi. Şimdi eksi standı yapmış mıydım? Yapmadıysam büyük ayıp ettim. Yapmamışım o zaman büyüler, sihir. Dur şöyle diyelim. Büyü ve iksirler. Siz gidin abi. Oldunuz mu siz? Evet siz tamam. Hmm. Şimdi abi tamam. Bundan şundan katıyorduk abi üstlerine. Akşam ben yap. <sighs> Hadi. Hadi beni uğraştırma. Ve güç iksiri. Şimdi bu güç iksirlerine eşek tozu katalım. Ve kızıltaş takalım. Bu ikisini de... Aa, dur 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 dur. Dur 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 dur. Sen de git. Kuvvet iki ve kuvvet sekiz dakika. Bir tane daha mayalı göz. Ve ne yapıyorduk? Ne koyuyorduk? Ha. Hep unutacağım bunu. Kesinlikle hep unutacağım. Ve mayalı göz. Bir şey daha göstereceğim. Mümkün olursa. Rayan. Ha. Şundan otuz ikini atalım, size göstermek amaçlı. Zayıflık bir nokta otuz. sıfır, eksi sıfır beş hasar. Game sıfır. Size de atalım.
Ne koyduk abi yine? Hı, Nether wart koyuyorduk. Ne burada son olduğu için eşyaları bırakalım. Heh, bir tane daha şundan yapalım. Uğraştırma beni Minecraft. Şimdi sen git, sen git, sen git. Do. No. Neyse, kalsın onlar orada. Garip iksir tamam. Şimdi şu parlayandan koyacağız. Div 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 div. Bu yeniyor mu yeniyormuş? Anında sağlık iksirlerimiz de oldu. Ona göre. Ha, kızıltaş takamıyor muyum sana? Bundan, bundan takabiliyoruz. Sana peki bundan takabiliyor muyuz? Takabiliyoruz buraya. O zaman bunun hmm, kötü olmuş şu an. Şimdi abi bunları atıyoruz. Dur. Redstone redstone'dur. Kalsın. Siz de gidin. Yok. Balçık topu da şeyden. Olduğundan. Tamam. Siz şöyle. Siz şöyle. Blok blok blok. Tamamdır. Şimdi bana üç tane demir lazım. İki tane çubuk. Kumları da böyle dikelim. Ve anında sağlık iki. Ha, anında hasar olmuş bir de. Anında bize hasar verecek yani.
Bunun patlayanlarını yapamıyor muyuz? Anında hasar, anında hasar, kuvvet, zayıflık, kötü olanları alalım. Yavaşlık, yavaşlık. Ver. Tamam. Gunpowder. Büyük ihtimal gunpowder'lardır. Şöyle mi peki? Yok. Peki ya. Şöyle. Artık yeni bir şey yapıyoruz. Ha. Tamam, patlayıcı. Okay, no problem. Bunları patlayıcı olarak yapalım bari. Bunlar çünkü hasar veren şeyler. Bunlar hasar versin de istemem. Vay, bir patlatı nasıl yapılıyor acaba? Tamam, bunlar da bitti. Hazır. <clears throat> Tamam, bunlar patlayıcı olarak kalacaklar. Ve bir Minecraft serisinin de sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ve bu videoya yorum atmayı unutmayın. Hoşça